Merhaba, hoş geldiniz videoma. Bir kaneviçe daha bırakacağım buraya. Ay ciciş ciciş pullar dikilmiş üstüne bir de. Bunun kumaşı farklı. İşleri farklı. Bu katlanmıştı sandıktan çıktığı için öyle. Bir de bunun kumaşı diğerleri gibi değil. Diğerleri pamuk satendi. Bu ince bir deri saten bu da. Böyle çok haşıl haşıl değil ama deri saten bu da. O yüzden katlı yeri. Üstüne kat kat koyunca sandığa karışmış. İki de yastığı var. Şöyle. Bu pikeyi bana görümcem hediye etti. Sağ olsun, teşekkür ederim ona. Bu tür şeyleri çok sevdiğimi bildiği için ve bu işi yaptığı için bu takımı bana o hediye etti. Teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun. Arşivimde bir parça size de fikir olsun. Teşekkür ederim seyrettiğiniz için.